Allah bir kulu hesaba çekerken ne yapıyor? Günahını bir kefeye, sevabını bir kefeye koyuyor, ölçüyor. Sevapları günahından ağır gelmişse onu iyilerden kabul edip cennete gönderiyor. Biz de öyle yapalım. Karşımızdakini hesaba çekersek, çekiyorsak, çekeceksek Allah'a göre hesaba çekelim, bakalım. İyilerden midir? Yani sevilmeye layık olanlardan mıdır, değil midir? Evet, böyle baktığımızda sevilmeye layık olmayan hiç kimse görünmüyor. Allah'a karşı nankörler müstesnadır. Bile bile nankörlük yapanlar müstesnadır. Bile bile şükürsüzlük yapanlar müstesnadır. Evet, ne buyuruyordu? Allah nankörleri sevmez. Allah'ın sevmediğini istesen de sevemezsin bir kere. O yüzeysel, kabuğu sevmek olur, sonra o biter.